Herkese yeni bir videodan tekrardan merhaba. Bugün size şu küçük hunicikleri, başta da görmüş olduğunuz gibi menstrual kapların ne olduğunu, nasıl kullanıldığını, sağlığımıza, çevreye katkısını ve benim kendi deneyimlerimi anlatacağım. Öncelikle bu kapların benim gerçekten hayatımı değiştirdiğini bilmenizi istiyorum. Hayat değiştiren kaplar diye bile başlık atmış <laughs> olabilirim. Çünkü yaklaşık bir senedir kullanıyorum. Bir senedir regl olduğumu %90 hissetmiyorum. Bir sürü bir sürü faydası var. Şimdi bu faydaları anlatmakla başlıyorum. Bir kere bu kaplar doğa dostu, sağlıklı, ekonomik, kullanımı çok çok rahat. Ped ve tampona göre 10-0 öndeler. Peki bu görmüş olduğunuz kap nasıl kullanılıyor? Bu kapı vajina girişine yerleştiriyorsunuz. Bu yerleştirmede birçok farklı şekil var. Bunlardan bir tanesi bu şekilde C harfi yapmak. Yapabildim mi bilmiyorum. Bir tanesi şuradan şöyle parmağınıza bastırıp pıp yapıp push down katlaması. Yani de şöyle katladıktan sonra bir tanesi şöyle aşağı alıyoruz. Bu da 7 katlaması. Böyle bir katlama var. S-fold. Bir de labye diye bir katlama var. Ben onu katlayamıyorum. Şuraya görselini koyarım. Ben genelde şöyle C şeklinde katlıyorum. Bunu yaptıktan sonra flip diye iki yanını birleştiriyorum. Oldu sana C katlaması. Pıp diye vajinanızın içinde açılıyor. Ve de şu minik delikler var. Bu delikler sayesinde vakum etkisi yaratıyor. Kaymıyor, bir şey olmuyor. Orada sabitleniyor ve de hiçbir şekilde sızıntı, akıntı yapmıyor. Genelde akıntı yapacağı korkusu var insanlarda. Bu vakum etkisi işte bunu sağlıyor. Asla ve asla akıntı yapmamasını, tam olarak yerleşmesini. Burada dikkat etmeniz gereken küçük bir husus var. Vajina gitgide genişleyen bir yapıda olduğu için bunu ne kadar ileri iterseniz o kadar aralarda boşluk kalma ihtimali var. O yüzden hemen girişte, hemen zaten hissedeceksiniz. Öyle fazla iteklemeye falan gerek olmadan girişe bunu yerleştiriyoruz. Her reglimizde 30 ila 60 mililitre kan kaybediyormuşuz ve bu kapların da alabildiği miktar tam olarak bu kadar. Yani zannettiğiniz gibi bu kap acaba yetecek mi ya ben litrelerce kanıyor muyum acaba gibi bir durum yok. Çünkü aslında bizim çok kanadığımızı zannetmemizin sebebi kanın pede geldiğinde yayılması ve çok çok fazla gözükmesi. Ama aslında bunu kullanmaya başladığınızda aşırı şaşıracaksınız. Ben herhalde burada bakın şöyle minik minik çizgiler de var. O zaman şu ilk çizgiye kadar bile kanamıyorum ve günde sadece 2 defa değiştirdiğim halde. Evet, günde sadece 2 defa boşaltmak yetiyor. Yani tabii ki siz ortalamanın çok üzerinde kanıyorsunuzdur. O zaman kendi durumunuza göre zaten ilk denemeye başladığınız zaman ara ara bakabilirsiniz. 3-4 saatte bir kontrol edersiniz. Zaten göreceksiniz ki dolduramamışsınız, yarısına bile gelememişsiniz. Ama diyelim ki siz çok kanadınız, çok yoğun kanıyorsunuz. O zaman doluyorsa siz günde 3 kere değiştirirsiniz. Sabah uyanma değiştiriyorum, akşam uyurken değiştiriyorum ve yetiyor. Yani bu kadar pratik bir şey ve gün içinde ay işte sızdı mı, Ay pedim doldu mu, taştı mı, işte sürekli tuvalet arayayım, nerede değiştirebileceğim pedimi, yanıma alayım. Hiç böyle stresler yok. Sabah işte evden çıkmadan akşam eve gelince yeterli oluyor. Aynı zamanda bu kapları kullanırken tuvaletinizi de rahatça yapabiliyorsunuz. Kanadığımız yerle idrarımızın çıktığı yer bambaşka yerler. O yüzden de çok gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Peki bu içimizde bizi rahatsız ediyor mu? Hayır, kesinlikle etmiyor. Yumuşacık, gerçekten bayağı yumuşak bir malzeme. Bu yumuşaklığı sayesinde gayet sizinle beraber uyum gösteriyor hayata. Hiçbir zaman hissetmiyorsunuz. Doğru yerleştirdiyseniz bütün gün hiç yokmuş gibi. Yani ben bazen gerçekten içimde olduğunu unutuyorum. Regl olduğumu unutuyorum. Ağrım yoksa gerçekten unutuyorum. Çünkü ne bir ıslaklık hissi var, ne bir değiştirme kaygısı var. Hayatınıza sınıf atlatacak bir ürün. Eğer sporla uğraşıyorsanız spor da yapabilirsiniz. Yoga <laughs> yapıyorsanız, amuda kalkıyorsanız, ne yapıyorsanız yapın bunu kullanabilirsiniz. Baş aşağı olsanız bile içine toplanan kanın rahminize akması imkansız. Aynı zamanda çok sorulduğu için yeni adet görmüş olanlar da, hiç ilişkiye girmemiş olanlar da bunu kullanabiliyor. Sadece genç kızlarda vajinal kasların sıkılığından dolayı biraz daha alışma süreci gerekebiliyor ama 1-2 ay içinde herkesin alıştığı söyleniyor. Peki regli sırasında değiştireceğiz. Sabah akşam değiştiriyoruz. Şurasından, önce şuradan çekiyoruz. Sonra şu tırtıklı kısmından tutuyoruz. Yavaşça şöyle alıyoruz. Hiçbir şekilde dökülme imkanı yok şuradan tuttuğunuz sürece. Buradan böyle bir anda çekerseniz belki dökülebilir ama yine tuvaletin içine dökülür. Ben genelde çömelerek takıyorum ya da direkt tuvalette otururken, ama siz nasıl rahat ediyorsanız, ayakta daha zor oluyor diyenler var, daha kolay bulanlar var. Genelde çömelerek takıyor diyebiliyorum insanlar. Siz de kendiniz artık rahat ettiğiniz pozisyonu bulursunuz. Bunu şuradan tuttuğunuz sürece dediğim gibi dökülme imkanı da yok. Böyle bir risk de yok diyebiliriz. Döktükten sonra ne yapacağız? Mümkünse soğuk suyla durulayacaksınız. Bir musluğun altına tutmanız yeterli. Ben bazen taharet musluğunu da kullanıyorum evdeysem, yani temiz olduğuna inandığım yerlerde. Ayrıca şöyle iki markanın da bir tanesinin büyük boyu var, diğerinde küçük boyu var. Şöyle temizleme jelleri var. Bu temizleme jelleriyle de temizleyebiliyorsunuz. Hani iş yerindesiniz, çıkamıyorsunuz bulunduğunuz yerden, yıkayamayacaksınız, taharet musluğunu kullanmak istemiyorsunuz. Jelle temizleyebilirsiniz ama bu çok sürdürülebilir bir çözüm değil. Yani en iyisi suyla yıkamak tabii ki. Peki regliniz bittiğinde, tamamen bittiğinde ne olacak? Birkaç gün sadece suyla durulamak yeterliyken sonunda 5-10 dakika kadar tencereye değmeyecek kadar su olan bir tencerede kaynatıyorsunuz. 5 dakika 10 dakika kaynattıktan sonra temiz bir keseye, mesela kendi keseleri var bu şekilde, temiz bir keseye tekrardan kaldırıyorsunuz. Bir sonraki menstrual döneminiz gelene kadar bu kesede şu şekilde hava alan bir kesede saklayabilirsiniz. İsterseniz cam kavanoza da koyabilirsiniz. Bakteri üretmeyecek, toz olmayacak bir yerde, yani öyle kenara atıp geçmeyin çünkü bu ürünün 10 senelik kullanım ömrünü kısaltmış olursunuz.
Ya da belki sağlığınıza bir zarar getirirsiniz. Kesinlikle ve kesinlikle bu arada sabunla, şampuanla, herhangi bir kimyasalla yıkamayın. Hem ürünün materyaline zarar verebilirsiniz hem de sağlığınız açısından birçok sıkıntıya yol açabilir. Her zaman su kullanın. Maksimum karbonat atabilirsiniz kaynayan suya. Böyle söyleniyor. Sağlık açısından incelersek bu ürünler tamamen tıbbi kullanıma uygun medikal silikondan yapılıyor. İçerisinde BPA ya da lateks yok. Kesinlikle kesinlikle sağlığa bir zararı olduğuna dair hiçbir kanıt yok. Fakat ped ve tamponda çok şüpheli durumlar var. Bir kere ped ve tampondaki beyazlatıcılar ciddi şekilde kanserojen madde içeriyor. Ped ve tamponlardaki sentetik maddeler emici özelliğinden dolayı vajinanın içindeki istenen sıvıyı da çekebiliyorlar ve bu şekilde de vajina içinde kuruluk ve vajinal florada bozulmalara yol açabiliyor. Ve vajinanız vajinal enfeksiyonlara karşı daha hassas bir hal alıyor. Menstrual kaplarda emicilik diye bir şey yok. Sadece kanı topluyor, topluyor ve yakalıyor. Bunun içine koyuyor. Herhangi bir şekilde oksijenle teması yok, bakteri üretmiyor. Vajinanın doğal pH dengesini sağlamasına yardımcı oluyor ve en çok sorulan şey toksik şok sendromuna sebep olmuyor. Çünkü hiçbir şekilde içerisinde bakteri üremiyor. Bakteri üremediği için de toksik şok sendromuna sebep olmuyor. Hiçbir şekilde böyle bir yaşanmış vaka yok. Aynı zamanda pedler vajina ağzının ve vulvanın nefes almasını engellerken bunda onun gibi bir problem de yok. Bu sayede de ne bir koku oluyor, ne bir ıslaklık oluyor, ne bir bakteri oluyor. Zaten bakteriden dolayı koku oluyor biliyorsunuz. O yüzden de regl döneminde ay işte kötü kokuyor muyum gibi bir rahatsızlığınız da kesinlikle olmamış oluyor. Peki bunu kullanırken vajinamda genişleme olur mu? Kaslarımız direnç gösterdiği için tam tersi kaslarımız gelişeceği için hiçbir genişleme olmadığı gibi tam tersi kuvvetleniyoruz. Peki model seçimini nasıl yapacağız? Araştırdıysanız görmüşsünüzdür. Var olan tüm markaların farklı model seçimleri var. Bunlar henüz doğum yapmamış kadınlar için olanlar. Bir de doğum yaptıktan sonra kullanabileceğiniz bir tık daha büyükleri var. Orada da doğru seçimi yapmaya dikkat edersiniz. Bu konuda ciddi tabular olduğunu da biliyoruz. Özellikle bazı kadınlar kendi kanlarını vücutlarında taşımaktan rahatsız olabiliyorlarmış. Bunun sebebi adet döneminin bir temizlik meselesi olarak addedilmesi. Aslında kanayan şey kirli bir kan değil. TDK'da bile kirli kelimesinin anlamında adet gören kadın yazması kültürümüzde aslında bunun ne kadar yanlış anlaşıldığını gösteriyor. Reklamlarda bile bir mavi sıvı gösteriliyor ve kan görüntüsünden hep kaçılıyor. Bu da bize bu işin ne kadar aslında pis bir iş olduğunu, kullanat pazarlama stratejisine ne kadar çok yönlendirildiğimizi gösteriyor. Tabii bir yandan bunun çevresel boyutu da var. 70 yaşına kadar yaşayan bir kadın ortalama olarak hayatı boyunca 7-8 senesini regl olarak geçiriyor. Bu sırada da ortalama 20.000 ped atık çıkarıyor. Her yıl dünyadaki kadınlar 12 milyar ped atık ortaya çıkarıyormuş. Bazı araştırmalara göre pedlerde plastik miktarı %90'a kadar çıkabiliyor. Bu da 4 adet plastik torbaya denk bir miktar. Tamponlar daha çok suni ipek ve pamuktan yapılsa da içerilerinde ciddi anlamda plastik hala içeriyorlar. Hatta birçoğu da plastik aplikatörler içeriyor. Üstelik pamuklu olsalar bile pamuklar ciddi anlamda su çekip doğada kaybolmaları da yüzyıllar alabiliyor. Sırf menstruasyon sebebiyle çevreye bu kadar çok zarar vermemizin de aslında bir gereği yok diye düşünebiliriz. Ayrıca totalde menstrual kap pedden ve tampondan çok çok daha ekonomik. Yani şöyle hesaplayabiliriz. 10 yıllık ortalama bir ped markasıyla yapacağımız masraf 2400 lira gibi bir şeyken Biz buna sadece 200-300 lira bir şey ödüyoruz ve bu parasını birkaç ay boyunca regl olmamızdaki aldığımız ped masrafıyla direkt çıkarmış oluyor. Aynı zamanda bu kaplar vegan ve hayvan dostu. İçeriğinde herhangi bir hayvansal madde de kullanılmıyor. Yani 8-10 ay için pedlere ödediğimiz parayla 10 yıl kullanabildiğimiz bir ürün satın almak çok çok daha hesaplı ve mantıklı oluyor. Benim kullandıklarım Lunette markası ve Organic Cup markası. İkisi de dünyaca ünlü, bilinen markalar. İkisi de şu anda Türkiye'de bulunuyor. Bunların arasında neredeyse hiçbir fark yok. İkisinden de çok çok memnunum. Bir yıldır kullanıyorum. Sadece Lunette markasının şu görmüş olduğunuz tutma yeri bir tık daha uzun. Vajinanıza uygun bir şekilde bunları kesebiliyorsunuz. Yani komple kesseniz bile şurasından hala tutabilmeye devam edeceksiniz. Benim vajinam için bu kısa olan çok kullanışlı değil. Çünkü ben zor tutuyorum bunu. Belki hiç riske atmayıp direkt bu markada alınabilir. Ama ikisi de dediğim gibi çok kaliteli, çok güzel ürünler. Hiçbir sıkıntıları yok. Ben aylardır ikisinden de çok çok memnunum. Bunları kullanmak istemiyorum derseniz illa kullanmak zorunda tabii ki değilsiniz. Kendinize dokunmakta rahatsız oluyor olabilirsiniz. Genel olarak fikre kendinizi adapte edememiş olabilirsiniz. Ama yine de çevreye zarar vermeyeyim diyorsanız pamuklu pedler kullanabilirsiniz. Onların da linkini aşağıya bırakırım. Bütün bunların linkini de bırakırım. Eğer dilerseniz onlara da bakabilirsiniz. Benim menstrual kapla ilgili düşüncelerim ve bilgilerim bu kadar. Umarım aydınlatıcı olmuştur. Gerçekten bu videoyu çok uzun <laughs> zamandır bekleyen insanlar var. Onlara tek söyleyeceğim şey koşun alın, bir tane alın, bir tane deneyin. Deneyince gerçekten ben bu zamana kadar ne yaşamışım, niye ped kullanmışım diyeceksiniz. Şu anda ben bunları bırakıp ped asla takamıyorum. Yani taktığım zaman hışır hışır hissediyorum, ıslak ıslak hissediyorum, regl olduğumu her an hissediyorum. Ama bunlarla gerçekten inanılmaz bir <laughs> konfora sahip oluyorsunuz. Mutlaka mutlaka denemenizi öneriyorum. Kendinize iyi bakın. Umarım bu video size yararlı olmuştur. Öpüyorum kocaman. Hoşça kalın.